Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Brookhaven'da hırsız polis oynayacağız. Ben hırsız olacağım. Karşımda polis olacak. Beni yakalamaya çalışacak. Ay karnım acıktı. Biraz gideyim şu bakkaldan bir şeyler çalayım ya. Hmm, burada bir Doritos varmış. Şu Doritos'u aldım. Başka ne alayım? Başka bir de pizza alayım. Onu da yetmez. Bir de çikolata alacağım. Nom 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 nom. Ne kadar güzelmiş ya. Bir tane de kola alayım. Nom nom. Bu polis de ne kadar gerizekalı. <laughs> Hiç nerede oldum falan bilemez. Şöyle polis orada arkadaşlar. Polis beni yakalamasın. Polis arabada geziyor. Sinemaya doğru gideceğim. Sinemadan da biraz mısır çalayım. Hmm, çok güzel olacak. Sinemadan mısırımızı çalalım. Mısır ne kadar güzelmiş ya. Oh, bu polis de beni yakalayamıyor.
Eller havaya.
<gasps> Hayır.
Eller havaya. Yat aşağı.
Polis hanım, ben çalmadım. Ben ben bir şey çalmadım. Hayır. Ben bir şey çalmadım.
Ver o mısırı.
Hayır.
Çabuk hapishaneye gidiyorsun.
Bakın burada sucuklu pizza var. Yemek ister misiniz polis hanım? Bak çok <laughs> çok güzel kokuyor.
Ha olur olur ya.
Al sen şu pizzayı, beni serbest bırak. Olmaz mı?
Ver pizzayı.
Tamam, al pizzayı, beni serbest bırak. Oh.
Al şu kelepçeyi de.
Hayır ya.
Kelepçeyi de al. Ya, yat aşağı kelepçeyi tak. Arabaya gidiyorsun hadi.
Ya beni niye kelepçelediniz memur hanım? Beni niye kelepçelediniz? Olmaz böyle ya.
Bin arabaya bin arabaya. Onu çalmadan önce düşünecektin.
Ama bak sizin <laughs> sizinle anlaşabiliriz. Of ya, yakalandık. Şimdi beni ne yapacaksınız? Hapse mi atacaksınız?
Sana ne? Orada görürsün.
Hmm, şimdi peki memur hanım. Çok sinirlisiniz sanırım.
Kaç.
Ben ben de aşağı ineyim mi? Burada kalayım mı?
Yok burada kaçacaksın tabii in.
Tamam memur hanım, kızmayın. Tamam.
İlerle ilerle.
Tamam. <laughs> Tamam.
Kaçmaya çalışma sakın.
Tamam. Zaten ellerim bağlı. Kaçamam.
Ömür boyu hapis sana.
Ömür boyu mu? Hayır ya. Polis hanım ne yaptınız? Ee, peki bana hırsız önlüğü falan verecek misiniz yoksa bu kıyafette kalayım değil mi? Benim kıyafetlerim çok güzel.
Bir de sana bir de sana ayrıca şey mi vereceğiz? Neyse hadi. Al şu önlüğü giy.
Tamam ya, hırsız önlüğünü giydim. Arkadaşlar baksanıza, beni hapsetti polis. Ne yapacağım şimdi ben bu hapishanede? Benim canım sıkılıyor. Ama polisin unuttuğu bir şey var. Şu an polis işini yaptığı için sıkıntı yok. Polise gözükmeden şöyle havalandırmadan kaçacağım arkadaşlar. Hop hop zıpla. Havalandırma boşluğundan kaçacağım. Buradan mı kaçılıyor lan? Heh, buradan. Koş koş. Hayır, beni yakalamasın. Hemen şuradaki hastaneye gideyim. Veya hastaneye gitmeyeceğim. Şurada oyun salonunun yanındaki dondurmacıya gideyim. Biraz bir dondurma falan yiyeyim. Zaten bu polisin kaçtığımdan bile haberi yok. İnşallah bakmaz oraya. <gasps> Polis beni görmesin, saklanayım şöyle. Şöyle saklanayım arkadaşlar. Heh, polis önümüzden geçti.
Polisi bir daha yakalamak istemiyorum ya. Kaçtığımı da öğrenmez inşallah. Şöyle çikolatalı, hmm, vanilyalı dondurma alayım. Oh, bunlar da çok güzelmiş. Hmm, bu hayatı beleş... <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar beni gördü galiba, durun.
Lan.
Oo, inşallah o polis hanım beni görmemiştir ya. İnşallah beni görmemiştir. Tekrar hapse girmek istemiyorum.
Birisi mi vardı?
<gasps> İnşallah görmemiştir. Şöyle bakayım. Herhalde gitti ya. <gasps> Orada, hayır beni görmesin.
Ya,
Hayır, beni görmemeli. Yakalamak istemiyorum.
yanlış gördüm herhalde.
Yanlış gördüm diyor. Herhalde gitti. Evet. Kurtulduk. Oh, az kalsın yakalanıyordum. Şimdi ne yapayım? Sa- saçımı mı kesti? Yok, kıyafet alacağım. Ama kıyafet... Ay, <gasps> polis arabası beni görmemesi gerekiyor. Şimdi kıyafet almadan önce bir Starbucks'a gideyim. Orada Starbucks var. O Starbucks'tan bir şeyler falan içeyim. Çünkü susadım bayağı ya. Hmm. Kahvemi alayım. Hmm. Oh. Ne kadar güzel kahveymiş. Şimdi başka donut alayım. Kurabiye alacağım.
Lan.
Oh.
Eller yukarı, eller yukarı.
Hayır.
Sen gene mi kaçtın?
Hayır ya. Ya polis hanım, <laughs> ben hapishaneye kaçmadım. Hayır, siz yanlış gördünüz. Hayır, yapmayın bunu.
Al şu kelepçeyi, ver şu kurabiyeyi.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Yürü. Yürü.
Tamam.
Bir daha kaçmaya çalışma.
Yo, kaçacağım ki görürsün, ben bu hapishanede durmam. Oha polis hanım, şov yapıyorsunuz. Ee, şimdi ne yapacağız?
Yürü, yürü, yürü.
Tamam, yürüyorum.
Oradan yürümeyeceksin, oradan yürümeyeceksin.
Nereden yürüyeyim?
Şuradan, şu tarafa doğru.
Bu tarafa doğru.
Buradan çık. Çık buradan.
Tamam, tamam polis hanım, hemen. Şimdi ne yapıyorum?
Gir buraya, gir buraya.
Buraya mı gireyim? Tamam. <gasps> Burası neresi böyle? Iy, çok pis, çok kötü bir yer burası.
Onu kaçmadan önce düşünecektin.
Çok kötü burası.
Artık kaçamayacaksın. Burada sonsuza kadar duracaksın.
Of, tamam ya. Iy, şu pisliklere bakın ya. Bu, bunun hepsi pisliktir. Hiç temizlemiyorlar burayı.
Ben çıkacağım şimdi bir yerden. Sen sonsuza kadar buradasın.
Hı, tamam ya. Tamam polis hanım.
Gel hatta. Şurada otur, elini bağlıyorum senin.
Tamam. Aa, aa, e, çok sıkı bağladınız.
Hakim Bey ne kadar verirse o kadar duracaksın burada.
Tamam polis hanım. Ellerim. Evet, polis gitti. Şimdi polis gittiğine göre cebimden bıçağımı çıkarayım, şu ellerimin iplerini bir şekilde çözeyim. Hadi. Aa, aa, çözül, çözül. Uf, sonunda çözdüm ya. Hmm, şimdi <gasps> bakın buradan biraz açık bırakmış. Buradan çıkabilirim aslında. Ah, şöyle polis hanım görmüyor. Şöyle kaçalım.
Bir yerden benim araba çalmam gerekiyor. Hey, arabayı ver dostum. Ver lan arabayı. Ah be. Nerede bulacağım arabayı? <gasps> Bakın burada birisi motorunu bırakmış. Birisinin motorunu çalalım. Ama benim kıyafetlerim yüzünden benim hırsız olduğumu hemen anlarlar. Bir yerden kıyafetlerimi değiştirmem gerekiyor. Gezici kıyafetçiye gireceğim.
Ha, kardeşim sürsene arabayı.
Hayır. <laughs> Hayır. Ha, here, bir dakika, benim olduğumu anlamadı. Ha, benim kıyafetimden dolayı, yani benim kaçtığımı da düşünmez zaten. Çünkü bayağı güvenlikleri şeye koydu beni. Benim kaçtığımı düşünmediği için kardeşim dedi. Az kalsın yakalanıyorduk ya, paket oluyorduk. Şöyle buranın sahibi de dışarı çıktı herhalde iki dakika.
Banka
Hemen bir giyeyim. Bunu giyeyim. Hmm, bir de altına bunu giyeyim. Bunlar kötü oldu ya. Altımıza da bir şeyler bakalım. Hmm, bunlar kötü ya. Oo, bak bu güzelmiş. Üstümü değiştireceğim. Üstüme de bu maviyi giydim. Şekil o- <gasps> Ee, polis hanım geliyor. Şöyle herhalde kıyafet alacak. Beni görmesin. Ben de buradan çaktırmadan banka soygununa gideceğim ama eğer bankanın ön tarafından gitseydim hemen beni fark ederlerdi güvenlikler ve soygunu yapamazdım. O yüzden arka taraftan gireceğim. Buradan bir bankanın üst katına çıkalım. Bakın zamanda ben buraya soygun yaptığım için buralar açık. Normalde kapalıydı. Burayı kapatmamışlar veya fark etmemişler. Havalandırmadan aha, geldik. Brookhaven Bankı. Zamanında şu köşeye bir yere bomba saklamıştım. Nerede şu bombam ya? Ee, nerede şu bombam? Ah, buldum. Bombamı buldum. Ben şu bankın oraya koydum. Bombayı patlatıyorum. Patlattım. <gasps> Alarmlar çalıyor. Şimdi polis hanım gelecek. Hemen kaçmam gerekiyor. Hemen kaçmalıyım. Polis hanım gelecek. Beni fark etmesinler.
mı soyuldu?
<gasps> Eh, şöyle kaçayım, beni fark etmesinler.
Acilen bankaya gitmem lazım.
Böyle gizli yerden tekrar çıkalım. Umarım fark etmemişlerdir ya. <gasps> Bu parayla bir sürü Robux alacağım. Bir sürü evde falan alacağım. Kendime koskocaman bir villa aldım paramla. Ve hala bir sürü param var. Bir de kendime bir tane Lamborghini çektim şöyle açık mavisinden. Arkadaşlar bir dakika.
Hmm, sinyallere doğru gittim ama burada durdu. Burada birinin evi var. Acaba kendi ev mi aldı o parayla? Bu kişiye bakmam gerekiyor.
O herhalde gelmez. Burada burada ben biraz dans edeceğim. Yanıp sönüyor disco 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 disco. U u u.
Aç kapıyı polis.
<gasps> Polis mi? Ne yapacağım?
Aç kapıyı polis.
Ne yapacağım şimdi? Başka bir çıkış yok mu bu evin? Hayır, yakalamak istemiyorum. Tekrardan. <gasps> Ha.
Elleri. Eller yukarı. Eller yukarı.
Ya tamam. Ya polis hanım, beni serbest bırakın ya. Benim hiçbir suçum yok.
Yok öyle bir şey. Al şu kelepçeyi.
<laughs> Tamam.
Al şu kelepçeyi.
Tamam. Ellerimi yukarı kaldırdım ya. Bağlı.
Taktım kelepçeyi.
Of ya.
Yürü.
Hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Bankayı soymak ve hapishaneden kaçma suçundan seni sonsuza kadar hapse atıyorum.
Yapmayın, etmeyin.
Ve ayrıyetten seni o hapishanelere artık götürmeyeceğim. Daha beterine götüreceğim.
Nereye götüreceksiniz beni? Başka hapishane mi var? Oha, bu şato gibi bir kendi malikanesinde beni bağlayacak.
Hadi yürü yürü yürü.
Ben el, ellerimi çözdüm abi, bir sıkıntı var mı?
Ellerini bağla ellerini. Dur ben bağlıyorum.
Tamam, tamam, tamam bağladım.
Yürü yürü.
Bağladım, bağladım polis hanım. Ben hiçbir zaman yakalanmayacağımı zannettim. Böyle olmamalıydı. <laughs>
Artık seni çok sıkı bağlayacağım, bekle.
Hayır. <laughs> Polis hanım, bir de benim dalga geçiyorsunuz. Benim ellerim bağlı, spor aletleri koymuşsunuz ya. Yeter, ben dayanamıyorum artık.
Yani seni kendine götürdüm. Çok güvenli burası. E, evimde spor yapıyorum. Sen artık yapamayacaksın.
<laughs> Böyle bitmemeliydi. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bugün kardeşimle beraber hırsız polis oynadık. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.